ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalımıza yeni abone olan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün e, Cante'yi e, yorumlayacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz e, Perşembe günü e, faiz kararı e, açıklaması varken e, eğer faiz kararının çok böyle cılız kalması e, ihtimalinde Cante'nin e, şu noktadan yukarı, şurası bizim destek noktamızdı biliyorsunuz arkadaşlar. Çok güçlü bir e, sıçrama yapabileceğini söylemiştim. Nereden o kanıya varmıştık? Şuradaki destek noktalarından e, yola çıkarak e, bu kanıya varmıştık arkadaşlar. Yani bu destek noktasına her indiğinde yukarı doğru aşırı bir sıçrama e, yapmış. Yani bunu e, palanın ya da tahtacının değil de e, otomatik algoritmanın yaptığını düşünürsek şurada aynı hareketi tekrarlamış arkadaşlar. Yani buradaki büyük dökülmeden sonra yine burayı destek noktası alarak kendine e, tekrar yukarı güçlü bir zıplama yapmıştı. Şimdi en son geldiğimiz noktada burada e, yine e, tabandaydı. Faiz kararı açıklanacağı gün dedim ki e, faiz kararı çok böyle zayıf bir etkisiz olursa dedim, yani yüzde iki buçuk diyordu bazı uzmanlar. Bazı uzmanlar da yüzde beş diyordu. Yani yüz, her halükarda ikisi de etkisiz kalacaktı. Eğer sürpriz bir karar çıkıp da çok yüksek bir e, faiz kararı bildirilmediği takdirde, yani yüzde iki buçuk veya yüzde beş ikisinden biri e, gelirse e, bizim buradan yine yukarıya doğru e, güçlü bir bar atma ihtimalimiz var arkadaşlar demiştim. Yani şuradaki e, ve bir önceki e, sıçrayışı e, yapabilme ihtimali var demiştim burada. Eğer şey olursa, faiz kararı cılız gelirse dedim. Öyle geldi, yukarı doğru aşırı bir zıplama yapıldı. Fakat bu benim pek hoşuma gitmedi arkadaşlar. E, çünkü e, giderken arada bir, büyük bir gap boşluğu verdi. Yani şuradaki gap boşluğu e, beni biraz rahatsız etti açıkçası. Muhtemel bir olasılıkla, yani şöyle söyleyeyim, oraya geri inme ihtimali yüksek arkadaşlar. Oraya tekrar çekilme ihtimali çok yüksek. E, ya biz hedef olarak şurada yukarıdaki on dokuz yirmi yediyi gözetlerken, yani şurayı yukarı kırsa da, iki kez bu arada oraya iğne attı bugün. E, burayı yukarı kırsa da yönümüzün yukarı olduğunu bilsek artık tamam, bundan sonra yukarı doğru e, yönümüz yukarı doğru desek diye beklerken şu gap boşluğu e, şeyde de toplulukta da paylaştım arkadaşlar. E, gap boşluğu verdiğinde e, oraya da yazdım. Belki e, kontrol eden, bakan, gören olur mu diye arkadaşlar e, büyükçe bir gap boşluğu verdi. Bu iyiye işaret değil. Yani burada e, yukarıdan şuradaki on sekiz yirmi üç e, gap boşluğunun alt seviyesi arkadaşlar. Buraya çekebilir.
E, şöyle söyleyeyim, bazı e, genç arkadaşlar yorumlarda şey yazmış. Abi gap boşluğu e, olan bir kağıdım var benim. Ama o gap boşluğunun çok üzeri yukarısında, yani basmış gitmiş. Yani bu gap boşluğuna inmesi şart mı diye sormuş. E, kardeşim bu gap boşluğuna inme ihtimal e, üzerinden e, bakın. Yani yüzde yetmiş, yüzde yetmiş e, bu gap boşluğuna geri dönme ihtimali var. yüzde otuz hiç tınlamadan yukarı gitme ihtimali var. Yani yukarı gitme ihtimali yüzde otuz, geri dönüp o boşluğu doldurması, yani bu boşluğu doldurması derken bunun hizasına inip alt çizgisine kadar gelip tekrar geri yukarı gitmesi gerekiyor. Bunun alt çizgisine geldiği zaman bu boşluğu doldurmuş oluyor. Şimdi biz on dokuz yirmi yediyi yukarı kırmayı bekliyorduk arkadaşlar. E, maalesef burada büyük bir gap boşluğu verdi. Yani burayı yukarı atsa bile, şu on dokuz yirmi yediyi yukarı atsa bile e, tekrar geri dönme ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Gerçekten e, acayip büyük bir gap boşluğu. Bu, bu, bu nedir abi? Bu kara delik gibi bizi içine çeker bu. Söyleyeyim ben size. Şimdi şurada keşke gün içinde şey de e, bekledim arkadaşlar. Yani buradan aşağı inip hemen geri toparlasın yukarı e, bu noktaya geri gelsin diye bekledim. Aşağı doğru gidecek gibi yaptı. Şu boşluğun iç, iç şeyine no, doğru indi bir. Sonra tekrar geri çekildi. İğne olarak kaldı orada. Yani inip geri yukarı çıksın diye bekledim. E, inmedi. E, günün son çeyreğinde de yukarı doğru e, tekrar yürüdü. Ama e, dediğim gibi biraz riskli bölgedeyiz. Yani şu on dokuz yirmi yedinin üzerine atmış olsak dahi e, geri aşağı çekilip şu kap boşluğunu doldurmaya yönelebilir arkadaşlar. Bu e, yüzde yetmişlik bir ihtimal yani. E, şuradaki biraz daha geniş bakalım şeye, tabloya. E, şuradan e, aşağı doğru yatay iki tane çizgi vardı benim. O çizgileri sildim arkadaşlar. Onlarla pek bir işimiz kalmadı. Şurada e, yeşil, içerisini hafif yeşille doldurduğum kanal var ya, bizim e, öncelikle hedefimiz bu kanalın içerisinden yukarı atmak arkadaşlar. Şuradan e, itibaren bu kanalda yatayda gitmişiz. Şurada kırdık mı bilmem ne mi derken tekrar geri o kanalın içine indik. O kanalın içinde böyle yatayda sürünüp duruyor kağıt. E, tekrar yukarı kırma için şuraya geldi bir ihtimal, e, iğne atıp durdu yukarıya doğru. Ama e, burada da karşımıza şu gap boşluğu çıktı. Kara delik gibi orada bir gap boşluğu oluştu. Muhtemel bir olasılıkla da arkadaşlar bu gap boşluğunu doldurmaya e, inecektir. Yani burayı doldurup geri gitmek isteyecektir sistem.
Pazartesi günü e, nasıl bir şey verecek ona göre bakacağız duruma arkadaşlar. Şimdi pazartesi günü bunun üzerine atsa bile e, mutlu olabiliriz ama geri çekilme ihtimali de var. Benim e, şeyim, şahsi fikrim, e, şu şeyi yukarı atmadan e, aşağı inip bu gap boşluğunu buradayken doldurup geri çıkması. Ben bundan tarafım arkadaşlar. Yani daha yukarı gidip de oradan aşağı dökülürse gap boşluğunu doldurmaya, o zaman daha çok moral bozucu, can sıkıcı olacak. Yani düşünsene ta gitmiş yirmi bir yirmi iki liraya, oradan da aşağı döndü. Hadi geri takır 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 bu boşluğu doldurmaya indi. En azından bu kanalın içerisindeyken bu kanalın üzerine atmadan İnşallah bu şeyi, e, gap boşluğunu aşağı doğru çekilip doldurup tekrar dönüp yoluna devam eder. Benim e, şeyim bu. E, temennim bu. Böyle olsun istiyorum. Çünkü çok yukarıdan aşağı dökülürse hakikaten canımız daha çok sıkılır. E, çok e, mutlu bir şeydi. Yani sevinçli bir e, açılış yaptı bize ama dediğim gibi bu gap boşluğu benim canımı sıktı arkadaşlar. Ee, şimdilik Cante için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. <laughs> Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.